Merhaba arkadaşlar, Python ile programlama serimizin son videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Exception Handling, hata ayıklama ve örnek bir kütüphane kullanımı için örnekler paylaşacağız. Bu video ile Python ile programlamaya giriş kavramlarının hepsini öğrettik. Artık bundan sonrası program yaza yaza, daha doğrusu hata yapa yapa, hatalarımızı öğrene öğrene, çözümlerini araştırarak, okuyarak üstesinden gelebilecek düzeyde olacağız. Bütün temel kavramları biliyor olacaksınız. Exception Handling ve örnek bir kütüphane kullanımı yaptıktan sonra. Bugün videoyu iki parça halinde anlatmayı uygun gördüm. İlk kısımda direkt Exception Handling nedir, nasıl kullanılır, temel kelimeleri, kavramları nelerdir? Daha sonrasından da örnek bir kütüphane çağıracağız. Matematik kütüphanesine. Ve matematik kütüphanesindeki birkaç fonksiyonu size göstereceğim. Ama hepsini ne ben gösterebilirim ne de güzel örnekler verip onları pekiştirebilirim. O yüzden bir kütüphane nasıl öğrenilir onun temellerini vermeye çalışacağım. Daha sonrasında veri bilimiyle ya da yapay zeka ile alakalı çalışırken de siz de ilgili kütüphaneleri nasıl kullanacağınıza, nasıl öğrenebileceğinize dair daha doğrusu püf noktalar sağlamaya çalışacağım sizlere. Yavaştan Exception Handling kısmıyla videoya giriş yapmak istiyorum. Türkçesinde hata ayıklama olarak çevirsek yanlış olmayacaktır. Şimdi Exception Handling yaparken Python'da 3 tane anahtar kelimemiz var. Bunlardan birincisi try, ikincisi except ve üçüncüsü finally anahtar kelimeleri. Try except bloğu diye de geçer. Hata ayıklama Python'da. Şimdi basit bir try except bloğu yazalım ve ne iş yaptığını görelim. Şimdi hemen direkt hata almak. Şimdi hata ayıklama öğrenirken hata yapmamız gerekiyor. O yüzden direkt hatalı bir kod satırı yazarak kodu çalıştıracağım. Ve bakın, bir hata aldık. Hatamızın adı name error. Name x is not defined. Yani diyor ki sen x'i şu anda tanımlamadın ama bastırmaya çalışıyorsun. Bir hata var burada. Hemen kodumuzu şu şekilde değiştirelim. Try diyelim. İki nokta koyalım. Aynı kodumuzu tekrar yazalım. Ve try'ın altına, bakın tablar önemli demiştik. Try ile aynı hizaya except kelimesini koyup print Bir hata meydana geldi yazalım. Ve kodumuzu çalıştıralım. Bakın, az önce hata almıştık ama bu sefer bize bir hata meydana geldi metnini bastırdı ekranı programımız. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Try except bloğu önce try kısmı çalışır. Yani buradaki tek satırımız çalıştı. Eğer burası çalışırken bakın denedi. Şimdi try kelimesinin İngilizcesi denemektir. Onu belirtelim. Denemek, dene daha doğrusu. Burayı denedi ve bir hata aldı. Bir exception aldı. Onu da hemen yazalım. Ve devam edelim. Try yaptık, hatamızı aldık ve exception'daki kodumuz çalıştı. Burada şunu belirtmek istiyorum. Bakın, buraya bir print daha yazdığımda mesela 5 stringini bastırmasını isteyelim. Ekrana yine bir hata meydana geldi diyor. Yani bu kodu aslında çalıştırmıyor. Önce deniyor. Denediğinde bir hata varsa direkt exception'a gidiyor. Bakın buraya koyalım. Burayı denedi. Çalıştı, hata yok. Hatayı aldı. Direkt exception'a girdi. Hatayı aldığı anda yani satır satır işliyor. Bu satırı denedi. Sıkıntı yok. Çalıştırdı. Bu satırı denedi. Hatayı aldı. Bakın bir 5 daha basalım. Bakın artık devamını denemiyor. Hatayı gördüğü anda exception bloğu çalışmaya başlıyor. Bu şekilde hataların nerede olduğunu ya da hangi hatayı aldığınızı test etmenize yarayan bir mekanik. Birkaç exception türünü anlatmaya çalışayım. Birkaç hata almamız gerekiyor şu an. Mesela sıfıra bölünme hatası, string ve integer toplama hatası, az önce aldığımız name error. Bakın bunları nasıl birbirinden ayırt edeceğiz? Şimdi ona bakalım. Şimdi sıfıra bölünme hatası ne demek? Önce onu anlatmaya çalışayım. Bildiğiniz üzere herhangi bir sayının sıfıra bölümünde tanımsızlık mevcut. O yüzden Python'da bunu çözemiyor ve bize bir hata veriyor. Hemen deneyelim.
Daha doğrusu şöyle bir şey yapsak. A eşittir 5 bölü 0 diyelim. Bakın. Ha, bu arada şurada bir tane daha print gösterin. Try except'in bir güzelliğini anlatmak istiyorum aslında sizlere. Şuraya da yorum satırını alalım. Açıkça gözüksün. Kusura bakmayın. Bakın, try except bloğu çalıştı. Burada bir hata vardı ama programım çalışmaya devam etti. Eğer benim bu hatam görmezden gelebileceğim bir hatası ya da aradığım, istediğim bir hataysa bu şekilde programımın bozulmasını da engelleyebiliyorum. Bakın, tekrar programım sonlandı. En alt satırdaki kodum da çalıştı. Şimdi tek tek hatalarımı göstermeye çalışayım. Bakın, herhangi bir tam sayının sıfıra bölümü zero division error olarak bize geldi. Hemen notlarımızı alalım. Şimdi bir string ve integer'ı toplayalım. Bakın, type error aldık. Hemen kopyaladım. Ve az önce de name error aldık. Gerçi aynı şeyi yazmış olduk ama anlamını yazalım buraya da. Tanımlanmamış değişken kullanımı buna sebep olur. Birden çok exception kovalayalım şimdi. Mesela try diyelim. Bu üstteki kodumuzun hepsini bir yorum satırına alacağım açıkçası. Şu an konsolumu tamamlamasını istemiyorum. Try dedim. Print x dedim. Aynı hatayı vermesini istiyorum. Except dedim. Name error dedim. Print bir name error var dedim. Bir except daha dedim. Ve bakın, belirtmiyorum. Ve burada hata var diyelim. Bakalım nasıl çalışıyor. Bakın, burada yaptığım hata name error. Name error olduğu için burada bir name error var. Exception çalıştı. Bu exception çalışmadı. Yani eğer ben spesifik olarak hangi exception'ı aradığımı bu şekilde belirtirsem daha detaylı olan bilgi işlenecektir. Hemen bir exception daha yazalım. Diyelim ki except zero division error print sıfıra bölme işlemi yapamazsınız diyelim.
Bakalım. Daha doğrusu direkt 5 bölü 0 şeklinde bir hatalı kod yazalım. Bakın yine exception'ıma gittim. Eğer burada hata almasaydım, yani burada bir sıkıntı olmasaydı, bakın bu sefer de sıfıra bölme işlemi yapamazsınız diye bir sonuç alacaktım. Yani bu şekilde hangi hatayı aldığımı, programımın neyden dolayı sıkıntı yaşadığını çözebilirdim. Mesela burada az önce print x yazıyordu. Print a olsun. Bakın a'yı tanımlamadığım için bir name error var. Ama a'yı 5'e böldüğüm için de bir zero division error var. Ama ben a'nın neden hata verdiğini anlamıyorum. Bu satır mı, bu satır mı? Bu şekilde exception'ları da kovalayabilirim. Bakın tekrardan bir name error haline döndü. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Exception'ı belirtmeyeceksem hangi tip olduğunu en altta yazmam gerekiyor. Çünkü birincisi, en başından beri vurguladığımız şey Python'ın kendisini satır satır işletmesi. Eğer hatanın tipini belirtmezsem zaten burası çalışacak. Bunlar daha spesifik. Yani bunlar küçük. Bunlar çalışmazsa bu çalışır. Bir hata varsa. Ama gidip exception tarzını belirtmeden en yukarı yazarsam ne oluyor? Görelim. Bakın burayı burayla değiştireyim direkt. Şu type error'ımı da sileyim. Şunu da yerini düzelteyim. Evet, bakın kodumu tekrardan düzenledim. Bakalım bir şu an zero division error var burada gördüğünüz üzere ama exception'ım yukarıda. Burada bir syntax hatası aldık. Bakın aldığım syntax hatası da şu. Default except must be last. Yani dediği şey şu. Şu exception satırınız, exception tarzını belirtmediğiniz exception satırınız en sonda olmalıymış. Bu da bir söz dizimi hatası, syntax hatası. O yüzden bunu tekrar eskisi olduğu yere en aşağıya koyuyorum. Çalıştırıyorum. Sıfıra bölme işlemi yapamazsınız ifadesi başarılı bir şekilde ekranıma gelmiş oldu. Şimdi bahsetmek istediğim şey bir else kullanımı. Try except'te else de kullanabiliyorsunuz. Else'i nasıl kullanıyoruz? Except'in de sonuna bir else bloğu yazıyoruz. Ve bir mesaj bastırarak bunu deneyelim. Hata yok diyelim. Az çok zaten tahmin ettik. Eğer benim bu try bloğumda bir hata yoksa, hata olmayan bir kod satırı yazalım.
Bakın, sadece bir print işlemim var. Bir hata yok. Yani bu blok çalışmayacak. Bu blok çalışmayacak. Demek ki else bloğum çalışacak. Selam, hata yok çıktısını aldık. Yani else'i de try except bloklarının altına en sonuna yerleştirerek programda hata olmadığında nasıl bir kod bloğunun çalışmasını istiyorsak onu da else bloğunun içine yazarak kullanabiliyoruz. Bir de finally kelimesi var. Else ile hemen hemen, daha doğrusu benzemiyor. Yani sadece yazış biçimi olarak benziyor. O da şu. Sadece metni değiştirerek göstermeye çalışayım. Try except bloğu sonlandı diyeyim. Hemen çalıştırayım kodu. Bakın. Selam dedik. Bu blok çalışmadı. Bu blok çalışmadı. Ve en sonunda finally, en sonunda, nihayet gibi anlamları gelir. En sonunda bu blok çalışacak. Burada bir hata olduğunu düşünelim bir de. Print demeyelim de. Tekrar sıfıra bölünme hatasını yazalım. Bakın, selam. Kodum çalıştı. Sıfıra bölme hatam oldu burada. X zero division error'a gittim. Sıfıra bölme işlemi yapamazsınız dedi ve ne olursa olsun en nihayetinde yine bu kod bloğum çalıştı. Try except bloğu sonlandı çıktısını aldık. Finally bloğunun çalışması için hiçbir koşul önemli değil. En sonunda ne olursa olsun o finally kısmı çalışacak. Bu da önemli bir anahtar kavramdı. Bir de bahsetmek istediğim nokta exception'ın fırlatma. Raise ya da throw diye karşımıza çıkar. Raise Türkçe'de karşımıza yükselmek, yükseltmek gibi anlamlarla ve throw fırlatmak. Genelde raise exception ya da throw exception formatında internette karşımıza çıkar yabancı kaynaklarda. Burada tekrardan şu eski kodumu yorum satırına alacağım. Konsolumuz temiz kalsın. Evet, boşalttık konsolumuzu. Burada bizim istediğimiz bir program koşul olabilir. Mesela şu an yazacağım örneğimden yola çıkacak olursak x'in değerinin her zaman sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Programda hiçbir negatif x değeri istemediğimi varsayalım. Ve mesela bu x bir input olsun. En çok zaten input alırken programın başında kullanabilirsiniz pratik olarak. Alacağınız input'un sınırlandırmak için.
Mesela ben burada direkt elle verdim x'in değerini. Eksi 1. X negatifse raise kelimesini yazıyorum. Exception diyorum. Ve buraya bir mesaj ekleyeceğim. Hata fırlatıldı yazalım. Bakalım. Program hata verdi. Çünkü ben istedim bunu. Raise exception, hata fırlatıldı dedim ve bakın konsoluma exception hata fırlatıldı metniyle birlikte bana çıktı. Burada istediğimiz exception'ı fırlatabiliyoruz. Az önce gördüğümüz hatalardan biri mesela type error olarak da fırlatabiliriz. İstersek syntax hatası olarak da fırlatabiliriz. Hiçbir önemi yok. İstersek belirtmeyiz. Direkt exception olarak da fırlatabiliriz. Biz buradan fırlattığımız exception'ın türüne göre kendimiz tekrar bir try except bloğu çağırıp burada tekrar işlemlerimize devam edebiliriz. Bu hata fırlatmayı da bu şekilde kullanabiliriz. Stringlerin vesaire formatını kontrol ederken, aldığımız input'un tipini kontrol ederken, mesela biz integer değer isteriz. Kullanıcı bize bir metin verir ve bu programın hata vermesini istemiyoruzdur. Kullanıcıya tekrar onu vermek için tekrar döngünün başına bizi yollayacak bir kod parçası yazarız. Örneğin ve programımız hiçbir hata vermeden yaşam döngüsüne devam eder. Exception handling'in sonuna geldiysek, ya geldik daha doğrusu. <laughs> Örnek bir kütüphane kullanımı, matematik kütüphanesini göstermek istiyorum sizlere. Direkt temizleyeyim. Konsolumu temizleyeyim. Birkaç temel matematik fonksiyonunu göstereceğim önce. Daha sonra o fonksiyonların kapsamını arttıracağız. Ve import kelimesini göreceğiz. Import kelimesi ne işe yarıyor? Onu anlamaya çalışacağız. İki tane minimum ve maksimum fonksiyonları çağırdım bakın. Ve bunları bastırmak istiyorum şu an. Çalıştırdım. Adından anlayacağımız üzere minimum fonksiyonu en küçük, maksimum fonksiyonu da verilen aralıktaki en büyük sayıyı bana döndürüyor. Başka bir örnek hemen en çok kullanılan kelimelerden biri. Absolute value, mutlak değer, matematikte bildiğimiz. Bakın eksi 7.25'i 7.25 diye çevirdi. Bir diğer çok sık kullanılan ifademiz de üstel ifade. Hatırlarsanız ki yıldız yıldız şeklinde de ifade edebiliyorduk. Pow fonksiyonu, power fonksiyonu sayesinde de bu çıktıyı alabiliyoruz. Hemen Türkçelerini belirtmeye çalışayım sizlere. Şimdi kütüphanelerde alakalı en çok bilmemiz gereken şey, her ileri seviye kütüphaneyi kullanacağımızda yapmamız gereken şey import yazdıktan sonra o kütüphaneyi çağırmak. Import ithal etmek kelime anlamı. Şu an biz kütüphaneyi yükledik. Import math satırımız çalıştığında kütüphaneyi çağıracağız ve matematik kütüphanesine özel bazı fonksiyonlara sahip olacağız. Mesela bir fonksiyon, düzeltiyorum. Karekök fonksiyonu. Hemen bunu ekrana bastıralım. Bakın mesela direkt 4.0 sonucunu aldık. Bir diğer karekök. Bu yani daha doğrusu şurayı düzeltmek istiyorum. İçe aktarmak diye daha çok karşımıza çıkar bilgisayar kavramlarında. İthal etmek kelimenin daha çok ekonomi anlamı, ekonomik anlamı. İçe aktarmak daha doğru olacaktır. Export'u da yazalım. O da çok sık karşımıza çıkar. Dışa aktarmak, ihraç etmek diye de. Bir diğer önemli fonksiyonumuz karekök fonksiyonumuzdu. Daha sonra bahsetmek istediğim iki tane örnek fonksiyonumuz. Yine bakın matematik kütüphanesine. Bakın bu fonksiyonları çağırırken direkt AVS, POW, max, min şeklinde çağırmıştım. Ama importladıktan sonra matematik kütüphanesinin fonksiyonlarını kullanırken önce kütüphanenin adı, sonra da noktaya bastıktan sonra fonksiyonun adı. Ceil 1.4 diyelim ve y eşittir matematik nokta floor diyelim. 1.4 diyelim. İki değeri de bastıralım. Tavan ve taban anlamlarına gelir. Ceil üst kısma yuvarladı.
Floor'da taban, alta yuvarlama diyelim. Daha sonra daha havalı bir fonksiyonumuzu göstermeye çalışayım. Direkt bir üçgenle düzeltiyorum, bir daireyle çalıştığımızı düşünelim. Matematik nokta pi ifadesini yazıp ekrana bastırmaya çalışalım. Bakın bize belli bir hanesine kadar verdi. Değeri sonuçta içinde saklı olarak tutuyor. Bir fonksiyonu kullanacağım, düzeltiyorum. Bir kütüphaneyi kullanacağımızda hemen kodumuzun çalışan en üst kısmına bunu yazıp, bakın burada her bir yorum satırında olduğu için hiçbir sıkıntı yok ama yine de ben en yukarı taşıyayım. En üstte yazıyorum kütüphanemi. Daha sonrasında fonksiyonlarımı da hangi fonksiyonumu oradan çağıracaksam kütüphanemin adı nokta fonksiyon, kütüphanemin adı nokta fonksiyon şeklinde kullanıyorum. Açıklama kısmına en sık kullanılan birkaç tane kütüphanenin dokümantasyonunu eklemeye çalışacağım. Açıkçası kullanmadan önce bütün kütüphanelere hakim olmak imkansız. Her alanda pek çok kütüphane var. Veri gösteriminde, matematiksel işlemlerde ya da rastgele sayılarla oynamada, tarihleri göstermede, tarihlerle işlem yapmalarda. Pek çok dilin kendine ait pek çok kütüphanesi var. Bunlar artık sizin nasıl bir program yazmak istediğinize göre değişecek. Diğer dillerde örnek veriyorum. Yanlış bilmiyorsam Java'da ve C dillerinde mesela power ve absolute fonksiyonlarını çağırmak için de import etmeniz gerekiyor matematik kütüphanesini. Burada yanlışım olabilir ama Python'ın sağladığı özelliklerden biri mesela bunları kendi direkt standart kütüphanesinde tutması. Bu tarz yazdığınız dilde artık ustalaşmak için kütüphane hangi program, hangi uygulamalar için hangi kütüphaneler olduğunu araştırıp onların dokümantasyonlarını okuyarak işinize yarayabilecek şekilde manipüle etmeniz gerekiyor. Her programlama dilinde olan bazı şeyleri öğretmeye çalıştık bu seride sizlere. Veri tipleri, birkaç temel veri yapısını gösterdik, operatörleri gösterdik, listeleri gösterdik, döngüleri ve kontrol şemalarını gösterdik.
Exception Handling ile uğraşmayı gösterdik. Artık bunları internette tamamen yapacağınız projelerle çeşitlendirmek ve geliştirmek sizin elinizde. Her türlü soru, görüş ve öneriniz bizim için çok değerli. Aşağıdaki sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.